Altının tahtına kim oturacak iki bin yirmi altı yılında? Bence görebiliyorsan gözünün önünde.
Nedir hocam? Gümüş mü?
Hayır. Bir kez daha bak. Su.
Su.
Geleceğin altını su. Geleceğin bitcoin'i su. Şu anda Türkiye'de en ucuz, en değersiz şey su. Bizi hayata bağlayacak bir damlasına muhtaç olacağımız şey su. Siz duş aldığınız zaman böyle suların akması, vakit geçirmek, hani ya beş dakikada ne olacak biraz keyif yapayım, çok yoruldum falan diyorsunuz değil mi? Bir damlasına bu toplum bu suyun bir damlasına muhtaç olacak. Ancak finansal piyasalarda gelecekte hiç kimse altını, hiç kimse Bitcoin'i konuşmayacak. Su hisselerini konuşacak, su şirketlerini konuşacak. Benden size bir dost tavsiyesi, bir abi tavsiyesi. Finansal özgürlük istiyorsunuz ya geleceğinizle alakalı. Örnek vereyim. Ayda beş yüz lira para artırıyorsun. Ayda bin lira para artırıyorsun. Ayda iki bin lira para artırıyorsun. Kafeye gidip iki yüz liraya kahve içeceğine iki yüz liralık su şirketlerinden hisse al. Bu yurt dışı olabilir, yurt içi olabilir. Belki on yıl sonra, belki yirmi yıl sonra ömrüm olursa beni sokakta görürseniz daha iyi anlaşabiliriz sizinle. Yani beni o gün anlayacaksınız, bugün değil. on liraya su alıyorsun değil mi peş şişe? Kaç gram altına tekabül ediyor? Kaç sıfırlı üç miligram altına tekabül ediyor? Arkadaşlar bu on liraya satın aldığınız suyu şu anda bedavaya alıyorsunuz. Benim paramla. Bildiğin bedava, para değil yani. Toplum ne yapacak biliyor musunuz? Hep böyle göreceksiniz. Ve sosyal medyadaki gençler etkileşimini böyle yapacak. on beş liraya ekmek mi olur kardeşim diyecekler böyle. on liraya su alıyorduk yirmi lira mı olur kardeşim diyecekler. Tamam mı? Hep böyle eleştirecek. Uzanacaklar böyle evde yatan. Elinde telefon alacak. Herkes eleştirecek, şikayet edecek.